Türk dünyasını ilgilendiren en önemli konulardan biri. Şu an gereken önemi görmüyor ama hak ettiği önemi belki de gelecekte fark edeceğiz. Haritaya baktığında küçük bir bölge gibi görünebilir fakat Zengezur Koridoru, aslında Türk dünyasının birleşme noktası. Bu koridor olmadan önce, Türkiye ile Nahçıvan'ın sınırı var ama Azerbaycan anakarasının ve Orta Asya'daki Türki Cumhuriyetlerin sınırı yoktu. Olası bir Zengezur Koridoru ise Azerbaycan'ı doğrudan Nahçıvan'a ve oradan da Türkiye'ye bağlayacak. Yani Bakü'den çıkan bir tren, Ermenistan'a uğramadan doğrudan Kars'a ulaşabilecek. Ama mesele sadece ulaşım değil, bu hat açılırsa, Türkiye'den Orta Asya'ya kadar uzanan Türk kuşağı kesintisiz hale geliyor. İşte bu yüzden İran rahatsız, çünkü koridor açılırsa İran'ın kuzey ticaret yolu önemsizleşecek. Rusya ise bu hattı kontrol etmek istiyor. Çünkü koridor, Kafkasya'nın yeni güç dengesini belirleyecek. Şu an mevcut Amerikan yönetimi, Türkiye, Azerbaycan bu koridoru destekliyor, İran ise en şiddetli karşı çıkan taraf. Sonuç olarak Zengezur, küçük bir toprak parçası ama Türk dünyasının kalbine giden stratejik bir kapı.